Bedenimiz bir fabrika gibi. Günlük birçok aktiviteyi yerine getirirken artık maddeler, çöpler çıkıyor ve bunlar bazı faydalı vitamin ve minerallerle kolayca vücudumuzdan dışarıya atılıyor. Bunlara da çoğu zaman flavonoid maddeler diyoruz ya da ilaç drajelerinde görüyoruz. Riboflavin kırmızı kan hücrelerine iyi geliyor, vücudumuzu yorgunluktan kurtarıyor. Peki biz mutfağımızda bunları imal edebilir miyiz? Portakal kabuğundan olabilir mesela. Salgın hastalık zamanlarında bağışıklık sistemimiz 2 kat önem kazanıyor. Bununla ilgili bir bilim dalı da var. İmmünobiyoloji, bağışıklık ve savunma mekanizmasını inceleyen bilim dalı. Kurutulmuş portakallar son zamanlarda oldukça revaçta, kahvaltı masalarını süslüyor ya da evimizi çok güzel dekore ediyor, güzel kokusuyla bizlere sağlık ve şifa veriyor. Ayrıca kabuğun yağından faydalanılıyor. Pektin, sitrik asit ve yine likör yapımında çeşitli ürünlerin eldesinde değerli bir meyve. Portakal kabuğu reçeli yapmak için bütün portakalların dış kabuklarını hafif rendeleyebiliriz. Bu acısının çıkmasını sağlar. Rendelemeden de yapabiliriz ve sonrasında soğuk suda bekletiyoruz. Bu işlemi 4 kez tekrar ediyoruz. Acı su çıktıkça döküyoruz ve yeni soğuk su koyuyoruz. Bu şekilde 2 gün, 3 gün, 5 gün bekletebiliriz. Ama portakal kabuklarının çürümemesi lazım. Yani yumuşamaması lazım. Bu süreci buna göre ayarlıyoruz. Sonrasında portakal kabuklarımızı kaynatıyoruz. Kaynama ısısına ulaştığında 1 dakika kadar kaynatıp döküyoruz. Bu işlemi de 4 kere tekrar ediyoruz ve sonrasında soğuk suda bekletebiliriz. Yine acısının çıkması için son bir haşlama yapıyoruz. Bu haşlamada da %1'lik tuz ve %2'lik karbonat kullanabiliriz. Sonrasında şekerli şurubumuzu veriyoruz ve reçelimiz hazır. Reçelimizi serin ve gölge bir yerde kavanozda saklıyoruz. Afiyet olsun.